Size Türkiye'de ilk ve tek bir açılım. Eskütsüm. Türk kadim teknikleri. Anal genişletici. Anal genişletici ne oğlum amına? Selo'nun hesabının bızıgına koyacağım ben şimdi. Var ya Selo'yu var ya ağlatmazsam hiçbir şey bilmiyorum. Çıldırtacağım onu ya. Senin o kadar güzel hesabın var da kardeş bize hakkımız yok mu hesaba girmeye? Yani biraz da biz kullanalım ama öyle değil mi? Sen bugün bitin oğlum. Seni bugün var ya harbi ısırdık ama.
Anasını sikmişsiniz ama ayıp söyleme, söylemeyeyim diyorum da.
Demek istiyorum. O kadar hesabını siktik attık. Bir tane bundan bir onlu açıyorum. Onlu açmadan önce götten veren var mı? <laughs> Tövbe tövbe. Hastayım bir de. Hasta halimle size video çekiyorum. Bir like, bir abone ol, bir tümünü aç, bir bildirimleri yaz. Başka kime kışkırtma gelsin? Hangi YouTuber'lara, ekipten kimlere kışkırtma gelmesini istiyorsanız da yorumlara yazabilirsiniz. Sıradaki tezgah kime gelsin? Tezgah hashtag bir. Hashtag iki kime gelsin? Herkese merhaba dostlar. Bugün sizlerle yepyeni bir konseptle karşınızdayız. Dün canlı yayınlardan birisi söyledi, aklıma öyle dank etti. Neden böyle bir şey yapmıyoruz diye. Yanımda şimdi Eren var. Eren'in de daha konudan hiç haberi yok. Eren öncelikle hoş geldin. Yeni bir konseptimiz var. Ben sana şöyle kısaca hemen açıklayayım. Bugün birini tezgaha düşüreceğiz.
Tamam.
Bizden birisi. Bize böyle tam böyle ağlak bir şey lazım. Hani böyle tersten deyip yumruk koyacağımız hangisi sence?
Bence Sel abi olur. Sel abi zaten bir tık titiz bazı şeylere.
Değil mi? Bence de Selo olur. Selo bayağı ağlar. <laughs> Selo yapıştırdım. O zaman aklımda kurduğum hemen planı sana anlatıyorum hızlı bir şekilde. WhatsApp'tan falan ara. Beni ekle aramaya. Ya bir şekilde uydur yalan işte. RAYN abiyi de çekelim falan filan. Beni konferansa kesinlikle al. Senin oradaki o yalanlarını <laughs> duymak istiyorum. Onu tezgaha düşürüşünü. Bu videoyu izlediği zaman tamamen Eren'in aklından çıktı bu fikirler.
Neymiş?
Hepsi tamamen Eren'den çıktı. Selo kesinlikle benim bir alakam yoktur. Eren sen konferansa geç. Beni çaldır, ben geliyorum. Nerede bu amına? İki saattir arıyorlar. Bir dakika, bir dakika. Ben de öyle oyun oynuyordum.
Ee, Allah kolaylık versin.
Amin amin.
Allah razı olsun.
RAYN Bey görüşemiyoruz. Piyasada yoksunuz.
Valla ne yapalım kral, yayın mayın çalışma taksi maksiye çıkıyoruz. Anca müsait olabiliyoruz. Öyle evdeyken dedim biraz oyun oynayayım.
Allah kolaylık versin hadi.
Allah razı olsun kardeşim benim. Bak Eren sana bir şey söylüyor da.
Evet, Sel abi aldım.
Ne diyor Eren? Buyur Eren'cim söyle.
Ne yapıyorsun Sel abi? Nasılsın?
İyi vallahi seni sormalı, sen nasılsın?
Sağ ol abi, ben de öyleyim işte, ne yapayım, evdeyim. Ya Sel abi senden ben bir şey rica edecektim ya.
He he.
Valla müsaitsin da.
Ne? He şimdi müsaitim.
Ya abi benim şimdi biliyorsun sevgilim falan da biliyorsun sen zaten her şeyi biliyorsun, hakimsin.
Evet.
Sevgilim benden hesabı istedi. Gireyim dedi sana hesapta oynayayım falan diye de.
Oradan kendi hesabımı verdim. Şimdi o onda oynuyor da. Ben de şimdi gireceğim onunla oynayacağım da abi bende hesap yok. RAYN abinin hesabına da girmiyorum. Onun hassasiyetler bozuluyor falan çok. Onunla çok uğraşıyor falan diye. O yüzden dedim yani bizim ekiptensin senin hesabı girsem bugünlük. Akşama kadar öyle takılsam olur mu diye soracaktım aslında.
Bizim ya, Anyon'la Zaza'nın hesaplarına bir bak. Ya benim hesaba geçen girdiler Zaza'yla Anyon.
Ya,
Butonları bozdular, ondan sonra kimseye vermedim.
ya abi biliyorum şimdi
Yoksa biliyorum başım üstüne veriyorum. Çünkü düzeltemiyorum sonra.
senin ekipte yani bizim ekipte yani
Lan oğlum ne olacak lan, çocuk istemiş bir şey rica etmiş. Lan da kıllatma şimdi.
eyvallah ya bizim ekipte
Birader amına.
senin hesap falan yani böyle firavun firavun falan arabalar on numara hesap yani bir de havamız olur falan diye yani.
He. Şimdi a- a- artistlik istiyor yani.
Ya biraz da yani öyle abi daha bir havamız olsun böyle ağırlığımız olsun senin hesapla.
Keyif. Sıkıntı yok, vereyim canım. Hesap senden değerli mi?
Aa, vallahi.
Ay, at Q R koddan vereyim.
E, yemin et abi var mı öyle? Abi vallahi oğlum, kral adamsın abi.
Q R koddan at vereyim. He,
Tamam Eren ben kaçıyorum o zaman.
Adamsın. Hı, tamam.
Sen oyuna girince haber edersin bana.
Tamam abi Sela abi bak senin butonları falan hayatta bozmam. Ben zaten senin kullanmadığın butonları ayarlarını kullanırım. Onu da kendim ayarlarım.
he. Bak zor bela yeni düzenlemişim ha.
Tabii canım, adamın adamın hesabına bir şey yapma düzgünce.
Ee, hiç yok.
Benim hesaba yaptığın gibi yapma.
Yok abi. Yok yok.
Hı.
Sen sırf yani sevgilimle takılayım havam olsun diye zaten. Vallahi kral
Ne, tamam sıkıntı yok
Ah kurban olurum
adam.
canım, gel kardeşim.
sana, kurban olurum. <laughs> Hadi görüşürüz. Baba tezgaha düştü mü? Düştü. Helal lan sana Eren. Buna koyayım ayaküstü elli tane yalan söyledi lavuğa bak. Buna var ya, buna güven de olmaz. O hesabını ayarlarını versin. Ayarlarını versin, direkt hesap girişlerini bana sal. Biz arkadaşlar hesabın içine girelim. Direkt ben girer girmez videoyu hemen yeniden başlatıyorum. Beklemede kalın. Serayı var ya çıldırtacağız amına koyayım. Gözümden yaş geldi. Aha da girdi hesaba. Bu saatten sonra kimse güvende değil. Tehlikedesiniz. Hesabının son yüz seksen gün içerisinde orospu gibi herkesin bilgisayarı tarafından giriş yapıldı diyor. Geçmiş olsun. Sen de onunu pijamaya falan bak. Bu ne seti de Eren?
Abi bu emoji. Ya normal emoji seti diye geçiyor.
Tamam.
Öyle biliyorum. Ama bir nadir
İyi bir şey mi? Güzel bir şey mi? Ben bunu kendime alabiliyor muyum?
abi öyle bir şey daha gelmedi.
Allah Allah oğlum dur öyle bakayım. Biz, ben bunun hesabının bu kadar iyi olduğunu bir kere bilmiyordum.
Hesap sağlam abi ya.
Bunların sesini bir yükselt. Test Black oğlum bir durun lan. Davet etmeyin. Bir dakika şimdi dur. Bakalım bizimkinin hesabı nasıl bir şeymiş. <laughs> İlk suite'lere bak sen. Yükselt dedin sen kaçıncıda şu an? Almış yükseltmemiş. Aman abi.
Abi en alttaki
Fakir ya. Acaba son görüşü nasıldır bakayım. Işığın sureti son. Onunu sikeyim. Çok iyi değil mi?
Sağlam X suite var abi ama yükseltmemiş. Sadece Firavun'a basmışlar abi.
Ha bir de firavunu var değil mi bu göt verenin? Baksan of of oğlum son görünüşü efsane ya.
O çılgın sureti yapmak bir tık pahalıya patlıyor. O yüzden o son görünüşe bırak.
Evet biraz arkadaşlar biraz göt istiyor ama şimdi ben bu hesabın ırzına geçeceğim. Beyaz mumyası var. Altın tetik seti var. Böyle değişik değişik maskarası falan var. Allah Allah oğlum bu çocuğun hesabı nasıl full lan bu kadar? Ne kadar para yatırmış. Bu ne? Türkçük kız kıyafeti. Kaslarında ne varmış?
O abi
Bu ne? Bu bir ara vermişlerdi değil mi Eren? Bu sende var mı?
aynı dünyası ayna modu gelmişti abi. O modun seti.
Ama güzel bir şeye benziyor. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bakacağız. Bakacağız. Selo da biz de aynı ki aynı düşüncede mi olacak acaba? Konuşmayı unuttum. Amını yurdunuz. Tamam genel olarak zaten bunları klasik. Çantalarında öf. Firavun'un çantası da var. Abbas.
İkisi işte
Evet iki numara. Kuzgun. Bu ne? Kor alev seti. Kral şimdi bir ilk olarak ilk olarak bir setini ilk önce bir göt veren gibi giydirmemiz lazım bunu.
X suite
Hadi tişörtü sen seç.
bence abi set yüklerini de bozarsın. Onu da bozalım.
Aa ananı bak bak hele buna bak. Bunların hepsini ayarlamış.
Düzen hepsini bozsun.
Düzenle de şimdi amına koydum bunun.
Evet.
İlk önce ben bir elbiselerden başlayayım. Bak bunun altına şöyle kahpe e, şeyi giydirelim. Eteği <laughs> tövbe tövbe. Yani yanlış anlamayın.
Yakışır bizim abi.
Yanlış anlamayın gençler, bir tane de bok terliği giydirdik. Hemen silahlarına geliyoruz. Silahlarından bunu çıkar. Bunu çıkar. Bunu çıkar. Otomatik.
Kullanmaya gerek yok bunları yani.
Bizim için en önemli noktalardan birisi hassasiyet. Hassasiyetine bir girelim şunun.
Abi
Ne diyorsun Selo? Şey e, Eren. Selo'nun hesabına yapalım mı bunu?
abi ben yani ben abi hassasiyetlerin hepsini fullleyip oynuyorum. on numara bir ayar.
Değil mi?
Yani Selam de yakışacağını düşünüyorum.
Bence harika olur. İlk önce üçüncü şahıs dürbünsüz. Bence yüz otuzda kullanmak tamamen boş bir şey. Bunu bir kere üç yüze çekelim.
Bence de daha hızlı olması lazım oyunda.
Abi daha hızlı, daha seri olman gerekiyor. Hızlı <laughs> olmazsan, seri olmazsan pompalarlar Selo. Birinci şahıs dürbünsüz de gereksiz bence.
Ee, öyle abi.
Bu da gereksiz. iki x dürbün zaten kullanmıyorsundur diye düşünüyorum. üç x gereksiz bir dürbün. Ben sana inanıyorum. Sen hepsini başarırsın. Gerçekten.
Ya ben başarılı bence gayet iyi hassasiyet.
Aa, aa, bak şu an var ya şu hassasiyette e-sporcu olmasın gelsin beni burada. Yani anladınız. Eren o zaman bu üçüncü şahıs dürbünsüz de saçma. Bunu senin için yükseltiyorum. Birinci şahıs dürbünsüz.
Yüksel.
Bunu şu anda abone olup tümünü açıp yorum atanlar için yükseltiyorum.
Lazeri sıfıra indireyim, bunu sıfıra indireyim. Bunu yükselteyim, bunu indir, bunu yükselt, bunu düşür. Harika olmadı mı? Bak yemin ediyorum bu ayarlarla efsane olur.
Karma.
Dur, örüntüyü bozmayalım, bekle. Boş, dolu, boş, dolu, boş, dolu, boş, dolu. Bu da boş olacak o zaman. Boş, dolu, boş, dolu.
Evet.
Aa yok, örüntü böyle olmaz, dur. Hepsini bir fulle. Bak. Dolu, boş, boş, dolu, boş, dolu, boş, boş. Oradan bir tane. Bunların da amına koyayım, bunları da yükselt. Tamam, şu an harika oldu bence. Hatta dur full amına koyayım hepsini. Kafayı yesin. Ne kadar götten verirse.
Daha onun yani kötülüğünü yapmıyoruz bunu. İyiliği için yapıyoruz.
Tabii canım, kesinlikle kötü yapmıyoruz. Güç tasarrufunu alsak. Bu sefer benim oyun şey olur, dur.
Abi o seni etkiliyor. Onu etkilemiyor.
Evet evet beni etkiliyor. Bunu da klasiğe çek. Parlaklığı da yüzde yüz elli yap. E, lobiye dönü H D R oynuyor. Götverenin telefonu ya da bilgisayarı iyi ya. Neyse şimdilik böyle kalsın. Harika şu an. Kontrollere bir girelim. Gelişmiş kontrollerden bir kere koşu hassasiyeti. Bunu bir kere düşür amına koyayım. Üçüncü düşür amına koyayım. Düşür am.
Şur abi ya onları iyi değil.
Nişan yardımını aç. Vuruş konumlarını aç. Sargı açık. Duvar engellemesi açık. Otomatik iniş kapat. Bunu aç. Bizi otomatik takip etsin. Nişan özellikleri. Önemli anlar. Yenilgi tekrarını da aç. Bir telefonu biraz daha kassın. Butonları özelleştir.
Abi bu ne?
Oğlum bu benim butonlara çok benziyor ha. Bak benim butonlar bozulmasın sikerim amına.
Yok yok, senin butonlar bozulmuyor. Hesabın butonları bu hepsi. Abi bir kere bizi bir üçüncüye de bakar mısın abi? Bu ne? Abi bu ne?
Bu ne amına koyayım lan, nasıl oynuyorsun oğlum böyle? Hı, psikolojisi bozuk çocuk. Hadi böyle.
Birinciye gel bir.
Birinci bilgisayar ayarları, büyük bir ihtimalle bilgisayar ayarları.
Abi bir kere
Bunu yapmak için saatlerce uğraştı. Bak diğerlerini yapar. Bunları yapar. Bunlar basit amına. Bunlar bir şey değil. Yine bozarız da. Bunu <laughs> yapmak için saatlerce uğraştı. Hatta ben de yardım ettim. Bunun kodunu modunu da almamıştır büyük bir ihtimalle. Ben bir kere bunun orta anal genişletici. Anal genişletici ne oğlum ben bunu? Yani bana anal amını siker. Ee, bunu ilk önce bozmak için sıfırla desek direkt bozuluyor değil mi bu?
sıfırla dediğinde zaten bu ayara mı geliyor direkt?
Yok, bu daha bozuk bir ayara geliyor. Dur bir deneyelim.
Sıfırla.
Eren şimdi aradı, öğrendik. Dedi ki en çok hangisini kullanıyorsun abi, işte ona göre hani bozmuyor falan. <laughs> Dedi ki kesinlikle ama kesinlikle şunu bozmayın. Büyük simgeler var ya, üçüncü şart. Hatta dur ben şu kamerayı şöyle biraz üste mi alsam alta mı alsam, biraz küçültün, bekleyin.
Bak şöyle olsun. Şu üç bu taraf var ya bak tam şurası. Dedi ki bu üçüncüyü bozmayın. Gerisini ne yaparsanız yapın. E biz ne yapacağız kardeşim benim? Tabii ki de göt verenlik yapacağız. Geldim buraya sıfırla dedim. Yarrağımı yesin abi, bunu da kaydet dedim, çıktım. Bakalım harbiden bozuldu mu?
Abi sen ne yaptın?
Onu ne sikeyim.
Biz ama ona...
<laughs>
Şimdi sen abi ne yap biliyor musun?
Ne yapayım?
Abi koşuyu ortaya al. Ateş etmeyi ortaya. Ha al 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 al. Al abi al.
Yine bir anal genişletici.
Tamam.
<laughs> Lan amına.
Abi bastığı zaman yani aynı anda hem ateş edip eğilip koşma falan her şey aynı anda olacak.
Tabii ki sen yeter ki iste. Bu arada var ya, kesinlikle bütün sorumluluk sana ait.
Evet.
Seni beni bilmiyor amına koyayım. Sen verdin hesabı bana. Seni sikti seni, ben sana <laughs> söylüyorum.
Öyle oluyor değil mi biraz?
Maalesef sen buna teşkil ettin. Sen vermeseydin ben alamayacaktım hesabı. Yani ben seni biraz öne sürdüm. Ama kafayı kullanacaksın.
Ya onunla ama
Ananız! Bir kadın genişletici. Lan anas. Ben nereye bastım?
şu an paraşüt atlama atlarken onu yapıyorsun. Ben şimdi aa
Ya ananı götünü s- Bir dakika.
basma bir daha başı.
Bir daha basmayacağım amına kodumun paraşütü. Ben ilk kez gördüm ha onu. Dur hatta bunu böyle yapayım. Selo girdiğinde ölecek ya. İnsanların ismini böyle kocaman görsün. Burada benim adımı da kocaman görsün şöyle. Hatta şu.
Adımızı okuyacak tabii olması lazım.
Aynen.
Bağırmıyor.
Oyuna direkt akşam gelsin. İşten gelir gelmez bunu oyuna sokacağım. Bir de amına. Çok yaşayayım mı? Ne kadar da kibar hapşırıyorum. Oğlum bu ne kadar ekrandan buton var lan. Al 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 al.
On numara ayar yapıyoruz.
Yemin ediyorum var ya bak bu ayarlarla harbiden S iki G Barış gelse der ki amına koyayım çok uğraştınız mı? Ne kadar zerzevat varmış hemen yeni fark ediyorum. Anasının amı gibi buton var. Bak oyun dedim mi böyle olur. Kral ekranda bir tane çerçöp kalmadı. Hepsini topladık.
Vallahi mükemmel yaptık ha.
Sana bir şey diyeyim mi?
Bence sevinir ya.
Harbiden efsane. Bence de sevinir. Ben olsam sevinirim. Hayret de. Düşünsenize ben şimdi Selo'yum. Hesabı Eren'e vermişim, oyuna giriyorum. Butonları özelleştir. Geliyorum buraya. Aa, ne kadar da güzel olmuş. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Yarrak saatim geldi. Tövbe tövbe. Araçlar maraçlar bunları bozmamıza gerek var mı?
Ya bunlar normal boş iş ya. Bunları sıfırlasa da direkt aynı şeye denk geliyor.
Değil mi? Direkt sıfırlasa önemli olan <laughs> butonlardı. Onu da hassasiyetler de efsane oldu bu arada.
Önemli olan da
Anlık bildirimler, nişanlar ve bunları da boz amına koyayım hepsini.
konuya.
Ah. Amına.
Bu ayarlar daha iyi.
Benim yaptığım ayarlar çok daha iyi oldu. Bak bunu yapsın. Şimdi
Arka plan nedir abi?
arka plan buna koyayım yani parası olanlar böyle of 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 oğlum bu çocukta harbi hesap da hesapmış ha amına.
Şimdi biraz da öyle.
Bir çek şuna. Sen bir hak ettiğini yaşa.
Sol üstten kaldırıyorsun. Sol üstte bak çarp.
Amına ölüsünü baştan söyle. Tamam harika oldu. <laughs> Harika oldu. Tamam çok iyi. Bu silahlar da boş bence. Bak şu M dördün herkeste olan bir M dört. Bir tane M dört koysak yeter buraya. Size Türkiye'de ilk ve tek bir açılım. Eskütsüm. Türk kadim teknikleri. Anal genişletici. Anal genişletici ne oğlum amına? Bakmak istemiyorum. Annos'un kızlıkları patlama anı. Bu da benim. Ben çıkardım.
Onu, o da senin hakkın. Abi şey yap on.
Onu dur dur. on tane parçacık varmış. Bekle.
Araba al abi üç tane.
Kadim anal genişletici. <laughs> Evet evet. Nereden geldi aklıma?
Al al al.
Amına koyduk. Oğlum boya da alabiliyor lan.
Ya al abi al, boya lazım değil. Boyası var onun, ben gördüm, sen al.
Ya <laughs> oğlum bunda zerre vicdan yok amına. Kaç tane oldu?
Kaç tane? seksen tane mi oldu?
Dur bakayım.
yirmi yirmi seksen tane herhalde.
Bir kadim anal genişletici.
Etkinlikte abi onlar.
Etkinliğe girdi. on on üç iki yüz seksen tane olmuş. sekiz tane de bundan var. Eren otuz tane sana. Hadi otuz beş olsun bu seferlik. otuz beş olsun. Bunun Firavun'un çirkinliğine bakar mısın ya? Allah rızası için. Bir kombin yapacağım. Hayatımda böyle bir şey görmemişsindir büyük bir ihtimalle. Ee,
Abi şeyle yapsana mı? Şey alsana abi, en sağ kaydır. Şu uçma şeyi var bak.
yok lan uğraşmıyor. Dur ben şansımı buna denemek istiyorum. O kadar hesabını siklik attık. Bir tane bundan bir onlu açıyorum. Onlu açmadan önce götten veren var mı? <laughs> Tövbe tövbe. Ana başını verdi. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Eren başını verdi.
Destansı iyilik yaptık.
Destansı mı bu? Amına koyayım. Hadi yine iyisin. Hadi yine iyisin. Nerede boş beleş bir kask var onu verdi bize. Oğlum ben adamı yetmiş bir koleksiyon yaptım amına koyayım ya. Koleksiyonu yetmiş bire çıkardım.
Nasıl?
O az önceki şey çıktı ya, sandık kafası. Efsane oldu hesap. Şimdi sadece Selo'nun eve gelişini bekleyeceğiz. Eve geldi mi Selo bakalım. Selo diyeceğiz ki oyuna girelim bir. Harika oldu.
En pop
Ev popülerliği mi? Doğru. Doğrudur. Eren var ya amını siktin hesabına. Arkadaşlar her şey hazır. Eren de şu an lobide zaten. Hesabının içinden geçtik görmüş olduğunuz gibi. Selo'nun işi yeni bitti. Daha yeni müsait oldu. Çekiyorum. Bir Eren hazır mısın? Vallahi bak bütün bütün olay sende patlayacak. Ben dur hiç sesini çıkarma, tamam mı? Normal davranalım, normal. Ya işte Eren havalar sular da öyle ya. Niye gelmiyor lan bu?
Ben yeni giriyorum.
Hay kardeşim benim, hoş geldin. De. Niye Victor karakteri var?
Oo. Hoş bulduk. Eren sen ne kötü adamsın ya. Yaptığın işe bak ya. Bak ya.
Abi Sela abi ne yaptın?
Oğlum hesaba sana verdim ya bu halle bu kılık kıyafet ne?
Ne yapmış oğlum? <laughs> Victor yapmış, sana şaka yapmış.
Abi ben en son oynadığımda böyle değildi ki.
Ya Eren yürü ya. Oğlum bak karakteri de Victor yapmışsın ne değişik. Eren bu yüküktekileri de mi değiştirdin?
A- abi ya dedim bakayım ama Firavun falan kötü duruyor be abi. Sen de ikna olursun şimdi bak. Firavun falan çok güzel durmuyordu o yiğit. De dedim ki değiştireyim daha güzel duruyor.
Profiline at koymuş.
Engelli misin Eren sen ya? Vallahi ya.
<laughs>
Hele silahlara bak silahlara. Lan oğlum her şeyi mi çıkardın? Sen de salak salak iş yapma ya.
Çok iyi olmuş ama bu arada profildeki at detayı.
E bak profile mi? Oğlum bu kız kim lan? Ya Eren hesaba gir bunları düzelt lan geri.
Victor'a nasıl elbise giydirmiş.
Eren git bunu hesaba gir bunları
Öyle.
A-
Hadi hadi e, bir tane bir tane el oynayalım.
düzelt çabuk.
E, bu arada Selo gerçekten çok teşekkür ederim bu arada. Gerçekten kesene bereket kral. Benim popülerliğimde bir son etkileşimlere girip bakabilir misin?
Ne yapmışım? Ne yapmışım?
Benim popülerliğime girip son etkileşimlere bak. Vallahi kral kesene bereket. Vallahi kral kesene bereket. Ne desem yalan olur yani, Allah razı olsun. Bir gir de şöyle bir göz at bakalım.
Yani yani. Lan Eren, lan Eren. <laughs> Oğlum her şey yapmışsın sen salak mısın ya?
Her şeyi
Ben bunları bir kötürüm Eren ya. Ya Eren sen ciddi sıkıntılısın ya. Bütün popülerlikler gitmiş ya.
a- Abi bir de benimkine baksana ya.
Sence bütün popülerlikler mi gitmiş? Şöyle bir envantere falan baksana kardeşim benim. Orada senin o gizli saklıda kuytuda köşede beklettiğin materyallerin hepsi.
Anasını sikmişsiniz ama ayıp söylemesi söylemeyeyim diyorum da. Oğlum ne yapmışsınız ha buraya?
<laughs> Senden bir ricam var. Sen bize en çok neyi değiştirme demiştin?
Butonları
Bir girip bakabilir misin?
butonlara karıştırdınız mı?
Ben bir şey demek istemiyorum.
Yani ben ismi göremiyorum diye, gözüm yaşlı diye butonu büyütmüştünüz.
Butonu
Anasını sikeyim.
<laughs>
Yani yaşlıyım diye yaşlı kurt yaşlı kurt dediniz, ismi görmüyorum diye mi bunu yaptınız? Ne yaptınız lan başıma?
Butonlar nasıl? Ama en sporcu taktikleri. Bir tane bir yere basınca her şey böyle bir anda açılıyor, aktif oluyor.
Ya artık
Bir oyundan atma garantili.
abi bildiğin
ortaya basınca ekran görüntüsü alacağız maşallah.
<laughs> S S alıyor direkt amına. Ama hesabın çok güzel oldu kardeşim. Emekle dizdik gerçekten. Eline koluna sağlık. Eren. Özellikle Eren.
abi.
Bunu bunu kim yaptı peki?
Bütün iş.
Yapan şahıs.
RAYN abi.
Eren.
Yani bana göre Eren, sana bir daha hesap verir miyim diye düşünüyorum. Vereni öpsünler.
Bana vermedi ki. Eren sana emanet etti hesabını. Ben bir şey yapmadım ki oğlum. Ben normal oyun oynadım sadece.
Yani,
Eren dedi ki abi şimdi küçük küçük sürprizler yapacağım Selo abiye. Kesinlikle ben yapmadım.
yani
Ah, ah. Ki- Kesinlikle ben de yapmadım ya o zaman. Nasıl olacak bu abi?
O zaman kim, kim yaptı?
Del abi vallahi ben de bilmiyorum abi ya. Ne olacak?
Selo.
bari vallahi demirler sana verdim. Ben hesabı Rayna vermedim ki.
Eren bana devretsene bir. Bana devret bir. Bak bekle. Bir tane bir tane rütbesiz Livik girelim. Direkt bu ayarlarla. Lan ne oluyor oğlum?
Kendimi saldırdı.
Oynayalım ya. Bir kendi açtın abi.
Dur lan hazır buna girmişken günün onu on ücresini de açalım.
Ne var?
Bu ne lan? Dürbün verdi. Boş boş şeyler. Bir an çok heyecan yaptım. Lan hareket edemiyor mu?
Oğlum hassasiyete bak.
<laughs>
Oğlum sıkma butonu yok.
<laughs> Sıkma butonum yok. Sadece sence o mu yok?
Ya siz nasıl değişik oyuncusuz? Siz yoksunuz ki buton olsun.
Abi bizi daha iyi yoku diye.
Ben o detayı unuttum. Sol tarafta isimler <laughs> yazıyor ya Eren. Onu ben büyütmüştüm. Gözleri görmüyor diye sen onun.
Oğlum ben nasıl yürüyeceğim?
Arkadaşlar.
Gel gel abi silah var gel gel gel.
Sen
Şuradaki silahı al abi.
sen silahı al, bir ve üç atarsın hadi.
<laughs>
Gel abi.
Sen dur.
Şurada adam var.
Dur. Ya sabır ya. Oğlum <laughs> ben burada kaldım. Ayarlar da yok. Ayarlar da kayıp.
Eren nereye gitti lan o adam?
Ama ben de ona bakmaya geldim de gitmiş.
Bekle. M dördü aldım. Şimdi Ananaku mana mana matti. Adam kaçmış ha. Vay o ne ara kaçtın lan? Kahpe seni.
O adam alan dışından da çıkmış.
Ondan girip çıktı mı göreceğiz yok. E, Sel abi sen nereye gittin ya?
Aha aha gidiyor gidiyor gidiyor.
Valla ben bir şeyler yapmaya çalışıyorum da. Siz hiç beni unuttunuz bile.
Sen bir yat aşağı.
Gel abi gel, ben seni unutmam ya, ayıp ediyorsun.
Tamam ben bu adamı şişledim. Adam ne biçim kaçmış biliyor musun? Mermi gibi gitmiş. Amına ki.
Dört dört.
<laughs> Seni hala seni hala can çekişiyor.
M dördümü vereyim sana. Abi M dördüm yok ki benim.
Sırtındaki ne oğlum? Gözüküyor, mavi bir şey var.
Abi sen yanlış görüyorsun, biz o detayı da ekledik. Elimde sadece D P var.
O M dört, o M dört değil. Senin hesabına bug yaptık. Herkesin sırtına bak. Benimki gibi M dört gözükecek böyle. Bende şu an M dört yok. Bak A K M var.
Benimle maytap mı geçiyorsunuz? Oğlum bir de ekran çok hızlı dönüyor. Siz hassasiyetle de mi oynadınız?
Hayır.
Yo.
Oğlum hassasiyeti üç yüz yapmışsınız ha. Siz ciddi ciddi işsiz gibi adamsınız ha.
Yok ya.
Ben de di- ekran niye bu kadar hızlı dönüyor?
<laughs>
Adam var.
Oğlum, oğlum ne sikim bir şey yaptınız beni ya.
Lan.
Öf.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Eren adam burada. Sal bana.
Ayak sesi var. Anca bot biliyorsunuz.
Sıkıntı yok. No problem. Birini vurursam M yirmi dört ile Selo'nun twerk yaparkenki videosu elimde. Onu paylaşacağım her yerde, tamam mı?
Ciddi misiniz sen?
Aynen öyle. Selo ile dün akşam konuşurken Selo dedi ki kanks yeni twerk videolarım var. İnanamazsın. OnlyFans'ta yayında bu arada Selo. Selo alt tire alttan altmış dört yetmiş altı elli dört koduyla OnlyFans'ta bulabilirsiniz. Twerk yaparak geçimini sağlıyor.
Abi özelden atsana ama.
Onun avradını.
Evet, götürüp takıldı.
Aa, sen mi çektin onu? Ben de diyecektim hangi göt veren çekti diye.
Eren'dir o. Ha, Ryan o senin yanındaki ne yapıyor?
Adam şunu patlat lan! Şunu patlat! Ben kendimi tutuyorum. Şunu patlat. İki kişi sıkın patlatın la bunu. Kanka şurada adam vardı. Sis at. Direkt uç buradan.
Bende bir şey yok.
Uza buradan. Korkudan bir kaçmışım. Aha Eren götten yedi.
Baba ben de öyle.
M yirmi dörtte vurursam.
Tam bu kadar ya.
Bak şimdi iyi izleyin arkadaşlar bombayı. Arkadaşlar videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Ben bunu da ta anasını götünü sikeyim. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Senin hesabını da sikeyim. Görüşmek üzere.